Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. İnternet kafenin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Tabi geçen bölümde hatırlarsanız buraları temizlemiştik. Yani hazır vaziyete getirmiştik eşya almak için. Şimdi sıra eşya almaya geldi. Buranın ışığını kapatayım, boşa yanmasın. Zaten şu anlık orayla bir iş yok. Bir tane bilgisayar alacağım. Öncelikle. Şimdi bir bilgisayara oturalım. Bir bakalım. Bilgisayarı başlat diyelim. Ama şeyde pazarda bir tane bilgisayar vardı sanırım ya. Bilgisayar mıydı? Kasa mıydı? Bir pazara ben çıkayım bakayım neler var neler yok. Ona göre ben eksikleri buradan alayım. Çünkü burası daha pahalı. Orada daha ucuza gelebiliyor. Ha iyi, koltuk da varmış, iyi. Ben bunu alayım o zaman. Evet. Alayım ben şunu bir götüreyim bırakayım şeye. Dükkana. Bu kasayı da alacağım ben. Bu da yine tabi biraz pahalı ama hani kaliteli bir kasa belli. Başka da bir şey yok. O bilgisayar işimize yaramaz şimdi. Dizüstü istemiyorum. Masaüstü kurmaya çalışıyorum. Şimdi bir masaya oturalım. Bir bakalım ne var ne yok. Şimdi öncelikle ihtiyacımız olan şeyler monitör falan almamız gerekiyor. Klavye, mouse. Önce klavyeden ucuz bir şey alalım. Evet, bunu alalım. Bu ucuzmuş. Tamam, bu tamamdır. Ucuzu aldık. Şimdi mouse'da sıra. Şimdi monitörü de aldık. Bir masa kaldı. Onda hangisini alsam?
Masalar bayağı pahalıymış ya. Evet, bunu alalım. Evet, bunu da koyalım buraya. Yani klavyemiz bu. Bir masa kuracağız şimdi arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Bu ne? Bu ne? Tamam, bunu alalım. Masamızı önce bir kuralım şuraya. Nasıl bir düzende olacak? Çok yavaş dönüyor arkadaşlar. Bunu döndürdüğünüzde çok yavaş dönüyor. Burası biraz kötü aslında. Böyle olmadı. Biraz sola kaydı. Yani biraz koymak diyeyim. Böyle biraz daha çevirim arkaya doğru. Biraz daha oradan aldım mı tamam. Oturdu mu tamamdır. Oturdu. Şimdi bunun kasasını koyalım. Oo, bu dönene kadar ya. Burası arka tarafı sanırım. Evet. Tamam, bu da tamam. Monitör geldi mi ki? Mouse'u bırakayım şöyle bir. Monitör lazım bana şu anda. Heh. Tamam, şimdi monitörümüzü kuralım. Önce bir bırakmamız gerekiyor tabii. Heh. Şöyle biraz da geriye aldık mı? Biraz daha döndürelim. Biraz da ileri alalım yoksa düşer oradan. Heh, tamam, bu böyle oldu. Mouse'unu falan da koyalım.
Tabi biraz klavye tam görünmediği için düzü tersi bilmiyorum artık nasıl gelecek. Hani önü arkası nasıl olacak, nasıl koyacağım bilmiyorum hiç. Fazla görünmüyor çünkü. Biraz dikkatli baksam. Evet, ters koymuşum. Şu üstteki tuşlar alta gelmiş. Döndürelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, hani fazla iyi görünmediği için böyle bir sıkıntısı var aslında. Tamam, şimdi oldu. Koltuğu da koyalım şuraya. Tamamdır. İlk masamız kurulmuş olacak. Şöyle koyayım biraz. Tamam. Gördüğünüz gibi ilk masamızı kurduk arkadaşlar. Bütün her şey tamamdır. Şimdi ne alsam acaba? Bir bakalım. Şu Atari oyunları var ya. Atari oyunları oynanan şey. Ondan alayım bir tane. Bir çarşıya bakayım ne var ne yok, yeni şeyler gelmişim diye. Arkadaşlar bu arada bir şeye değinmek istiyorum. Şu ekrandan dolayı fazla iyi kullanamıyorum adam. Hani sürekli sağa sola çarpıyorum ama hani lütfen siz de kusura bakmayın. Hani aslında benlik bir şey de değil. Hani çok yakın olduğu için büyük ihtimalle ondan kaynaklı yani. Hani sağa sola iyi tutturamıyorum o yüzden. Kusura bakmayın yani.
Bir saate bakayım ben, saat kaç? O saat daha 8'e geliyor. Zaten daha müşteri gelmez. Bu ürün sat nasıl oluyor acaba? Açık arttırmayı da satıyormuşuz. Ben gideyim, orada bir tane bilgisayar vardı. Onu alayım. Hop, burada değil, şurada. Onu alayım. Bir götürüm koyayım. Bakalım daha yüksek parayla satabilecek miyim? Eğer öyle olursa küçük kar da olsa gelir yani. Hani 1500'e falan satsam, şu anda 1300'e aldık. Nerede o tabanca? Heh. Şimdi bunu basacağız öyle, satmak diyeceğiz. Basılı tutacağız. Bırakalım böyle şunu. Evet. Şimdi bilgisayara geri dönelim. Evet, ürün sat. 30 saniye vermiş ve 813'ten başlamış. Az veriyor bunlar baya. Baya aza gitti ya. Baya baya aza gitti. Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.